Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün güzel bir hikayemiz daha var. Mescidin Sırrı hikayemizin ismi. Rey şehrinin yakınında bir mescit vardı. Orada geceleyin herkes sabah korkudan ölmüş olarak bulunurdu. Durumu kendi açılarından anlatmak isteyenler türlü yorumlarda bulunuyordu. Kimileri kuvvetli periler var orada. Geceleyenlere kör kılıçla kesiyorlar. Kimileri kesinlikle bu bir sihir ya da tılsım olmalı diye bilişler taslıyordu. İnsaf sahibi kimi insanlar mescidin kapısında bir uyarı yazısı asalım. Herkes bilsin, burayla ilgili önyargılı olmasın diyelim. Ey konuk, canına kastın yoksa burada geceleme diye belirtelim ki, bilesin ki ölüm sana pusu kurmuştur. Çünkü geceyi burada geçirmeye kalkıp da sabaha sağ çıkan görülmemiştir diyerek düşüncelerini söylüyorlar. Başkaları da bunların hepsi iyi hoş da eksikleri var. Herkes yazı bilmez. Okuma yazması olmayan da çok. Karanlıkta da görülmez. Geceleyin kilit vuralım kapısına, olsun bitsin. Böylece bilmeden girilmesin de ve kimsenin de ölmesine ya da hakkını kaybetmesine önlemiş oluruz diyorlardı. Evet, günlerden bir gün mescidin şaşılacak ününü duymuş bir konuk gelir. Yiğit öyle bir yiğittir ki yaşamaktan da usanmış, biraz da maceracı birisidir. Gece mescide yatıp denemek ister bu söylenenleri. Ve serzenişte bulunur. Bu başa, bu vücuda pek aldırış etmem ben. Sanki can hazinesi için bir zerre gitmiş. Ne çıkar? Görünen ten gidiversin, ben var oldukça bedenim eksik olmaz zaten. Çünkü ben o beden değilim ki. Ben hem Allah'ın iyiliğiyle, ben insanın ruhumdan ruh üfledim sözlerine sırrına ulaşmışım zaten. Hem de ey doğru kişiler, ölümü dileyin ayetindeki sırra ben de doğrucuyum ve bu söze canımı veririm hakkın sözüne der. Ve halk bu serzeniş karşısında sakın burada gecelemeye kalkma. Garip bir kişiye benziyorsun zaten. Her ne kadar yiğit ve mert olsan da bilemezsin. Asla tesadüf değil bu. Biz nice ölenleri gözlerimizle gördük ve onları buraya defnettik. Birinden duyup anlatmıyoruz.
Evet, Peygamber Efendimiz din öğüttür buyurmuştu. Sana olan sevgimizden söylüyoruz bunları. Din öğüttür diye. Sakın aklından ve insaftan ayrılma. O yiğit konuk der ki, ey öğüt verenler, yaptığımdan pişman değilim. Hayata doydum. Hiçbir şey aldırış etmeyen, ölümünü arayan bir tembelim. Sakın ola yiyecek içecek tembele sanmayın beni. Yabancılara el avuç açan, para pul toplayan türden bir tembel değilim ben. Sıçrayıp varlıktan kurtulan ve bir madene ulaşan tembelim. Kuşa kafesinden çıkıp uçmak nasıl hoş gelirse, bana da ölmek ve yurttan göçmek öyle hoş ve tatlı gelir. Bahçeye güllerin, çimenlerin arasına konmuş bir kafesteki kuşu düşünün. Kurtulmak için neler yapmaz? Her delikten başını çıkarıp benzemez mi ve demez mi, istemez mi kurtulmayı? Onun gönlü de, canı da dışarıdır. Kafesin dışında ve kafesin dışında gezen kedilerden korkan kuşa benzer mi hiç bu? Çünkü o özgürlüğünü ister. Öyleleri ve öyleleri ister ki kafesin dışında bir kafes daha olsun. Halk bunun üzerine gence cevap verir. Gel etme, bu sevdadan vazgeç. Burada geceletmek, uyumak, kalmak uzaktan kolay görünür ama sonuna varmak zordur. Nice böbürlenen kişiler imdat aradılar sonunda. Evet, savaştan önce halka kolay gözükür savaşmak. Ancak işin içine girince rengi değişir olayın. Aslan değilsen ileri ayak atma. Ey canı pek adam. Zaten mescidimizin adı çıkmış. Bizi daha fazla suçluluk duygusu altında bırakma. Yiğitliği bırak. Zühre yıldızı arşınla ölçülmez. Senin gibi çoklarının sonu çakallarını ve sakallarını yolmak oldu. Aklını başına al. Kendin de günah sokma, bizi de günah sokma. Yiğit tekrar serzenişte bulunur. Ey dostlar, ey ahali! Ben bir lahavleden, la havleden korkup kaçacak şeytanlardan değilim. Bakın size bir hikaye anlatayım. Çocuğun biri ekin biçiciliği yapar. Kuşlar yemesin diye habire elindeki tefi çalar ve tefin sesine vurdurur dururdu. Günün birinde tarlanın yanına Sultan Mahmud'un ordusu kondu. Nöbet davulunu taşıyan deve çocuğun tarlasına girdi. Başladı ekinleri yemeye. Çocuk da onu kaçırmak için çocuk Tef çalmaya koyuldu ama boşuna. Bu deve tef sesinden ürküp kaçmıyordu. Uzaktan olayı, olayı fark eden akıllı bir kişi gelir çocuğa der ki, ey çocuk, senin bu tefin ona vız gelir. O deve var ya, o deve ordunun nöbet davulunu taşır. Kocaman davulu her gidiş ve dönüşte onun sırtındadır ve durmaksızın çalınır ki devenin kulağı zaten dımbırtıya tımbırtıya alışıktır. İşte dostlar, ben de Allah sevgisine kurban olmuş bir aşığım. Ve canım ise kurban ve kurban olmuş bir aşığım. Canım ise bela davulunun nöbet vurulduğu yer. Sizin bu tehditleriniz o çocukcağızın tefi gibidir bana. İsmail'e bağlı olanlardanım. Ölümden çekinmişliğim yoktur. Hatta onun gibi başından geçirmişlerdenim. Peygamber ne diyordu Nebi? Bağışlanacak şeye verilecek karşılığı iyice bilen bu dünyada bağışta bulunur. İnsan için candan iyi bir şey yoksa can tatlıdır. Yoksa hor ve aşağıdır. Mal ile beden hemen eriyip giden kârdır. Ama satılığa çıkarınca alıcısı Allah'tır. Onun için ben bu mescitte kalacağım ve uyuyacağım der. Çaresiz kalan halk birer ikişer çekilirler. Mescitten evlerine doğru dağılırlar. Konuk gece yarısına doğru şiddetli bir tılsım sesi duydu. Kendi kendisine der ki, bu ses bayram davulunun sesi. Neden korkacakmışım? Korkacaksa tokmağı yiyen davul korksun. Sonrası gönül sakın titreme ve korkma. Ya Haydar gibi üf ülkeyi fethederim ya da canım bedenimden gider diye söylenir durur. Söylenir de yerinden fırlar, bağırmaya başlar. Ey ulu adam, işte buracıkta hazırım. Ersen gel yanıma. Bu sırada tılsım hemen bozulur. Yandan altınlar dökülmeye başlar. O kadar çok altın dökülür ki her yer dolunca yerler kaplanır altın ile. Kapının ardında kalacağından korkar, sabaha kadar dışarı çuvallarla altın taşıyıp durur. Evet, bu hikayeyi duyunca altına tapan kişilerin aklına hemen gerçek altın gelir. Çocuklar da oynarken saksı kırıklarına altın adını verirler ya hani oynarken. Ama erlerin dediği altın ne o altındır ne de bu altın.
Onları üstüne hakkın adı basılmış gerçek altından söz erler ve söz sahibi diye belirtirler. Gönül o altından zenginleşir. Parlaklık ve aydınlıkla her şeyden üstün olur. O mescidi bir mumdu. Adam, adam o mescidin bir mum olduğunu, kendisinin de bir pervane olduğunu ve o ateşin etrafında döndükçe, kanadını yaktıkça ama daha güzel bir kanadın bağışlandığını görünce işte yiğitliğin gönülde büyüdüğünü bahseder ve ispat eder. Evet, ey dostlar, sen de Allah'ın erini, Allah'ın yiğidini görünce onda insanlık ateşi var sanma. Onu insan görürsün, oysa o sıfat sadece sendedir. Çünkü kişi sıfatı gibi değildir. Hani deriz ya, er kişi, bir kişi kıyafetle karşılanır, aklıyla uğurlanır diye. Mertlik, yiğitlik evvel erdem, akıl ve cesarettedir. Sevgi ve hürmetle.